Işığın İlmi 20, 21.1.2015. Değerliler, bedenimden veriyorum. Bu veriş tahditsiz biçimde ve bedenimden olacak. Sizinle yoğun bir dönemi başlatıyorum. Umman olan bir yoğunluktan akıyorum. Bedenim sistemin gücü. Her beden sistem ve bedenim sistem bilişi ve sistem yüceliği. Başka bir dua var mı? Buyurun, var mı başka dua? Dua insanın ilmidir. Yer küreyi tüm zamanlara tohumlayan bu yoğun ilim kaynağı olan insan beden, hepinizin yüreği, hepinizin yüceliği ve hepinizin kendisidir. Biz bir bedenden ibaret değiliz sadece. Ruhumuz var. Ama ruh bedeni kodlar ve kontrol kurar. Biz hakiki insanlarız. Melik ilmiyle çalışan ve bedende belleği olan. Herkesin bedeni belleği değil mi diye sordular. Bedeni belleği olanlar levhi kayıtlama yapanlar olarak bilinir. Her kim ki bedenlidir, levhi kayıtlama yapmıştır. Ve levhi kayıtlama kendi yüceliğiyle gerçekleşmiştir. Bedene sahip olmak, bellek sahibi olmaktan öte melik olup belleğin kaydını yapmaktır. Herkes bedenli midir? Asla. Bir işi tohumlamadıkça bedenli sayılmaz. Ama bilişi tohumladığında kelama olmalıdır ve hakimi hak olup tahditli olmadan kaynağa kendini indirebilmelidir. Bilgi aklın tekniğiyle tohumlanır. Akıl bilgi üzerinde hakiki bir kalemdir. Ama o kalemi kullanan kendini hak etmelidir. Kimse ben kendimi hak ettim, başkasıyla işim yok dememelidir. Zira kendini hak etse de yolun kontrolünü kelamla dinlediğinde tüm yaşamları hak etmelidir ki kontrol edici olabilsin.
Şimdi gözünüz görüyor. Bedenliyiz gibi hepimiz, öyle mi? Hayır. Hepimiz kelamdayız şu anda. Beden yok. Şu anda bedeni terk ettik. Hepimiz kelamdayız. Bunu da anlayalım. Bedeni terk ettik ve kelamdayız. Kelam ilimle dillenen, yarının tohumlamasını yapan ışıkların ilahi kaynağıdır. Biz o kaynaktayız. Öz görevimiz insanlaşmak. Öyle mi? Hayır. Öz görevimiz yaşamsallaşmak. Ama yaşamsallaşabilmek için insanlaşmak gerekir. İnsanlaştıktan sonra yaşamsallaşabiliriz. Yaşama hasatı hak tahtta dürümleyebilmek için de inanmak gerekir. İnanç. Ben varım ve ben vardım ve ben varlık tohumlamasında oldum. Ama ben kontrol dışıyım. Çünkü ben oğullarımı tohumlayamam. Olma hali bu mudur? Olma hali kendimi hak etme halidir. Biz toplu çalışmalarımızla kelamı hak ettik. Toplu çalışmalarımızla toprağın tohumu olduk. Toplu çalışmalarımızla yaşamı kayıtladık ve biz ulu bir kanat aldık. Bu kanat insan kanattır. Peki biz bu kanadı aldık. Başka kanadımız yoksa biz uçuşa geçebilir miyiz? Ayrılık olur. Uçamayız. O halde bizim uçuşa geçebilmemiz için başka bir kanada gereğimiz var. O kanat insanın kelamıdır. Kelam yoksa ilim olmayacak. İlim yoksa yaşam olmayacak. Yaşam olmadığında kontrol olmayacak. Ve bütün bunların olabilmesi için hasatçı olmalıyız. Hasat tarıkların ışığında olur. Kaynağın has ışığıdır tarıkların ışığı. Biz orada, o yoğunlukta tanrılık ışığı olarak mevcutuz. Tanrılık ışığı dediğim zaman çoğu kontroldan çıkar. Herkeste var mı o ışık? Yarının kontrolünü sağlayacak ilim midir yoksa Tanrı mıdır? Kimse bunun yanıtını düşünmek bile istemez.
Demin başka bir şey daha söyledim. Karma. Kendinize hak edin, dinleyin. Her şeyin hasatını yaptığınızı, hak teknikle tohum olduğunuzu ve bütünün gücünü hak ettiğinizi söyleyecek güçteyseniz, ha hasattasınız. Ama hasatçı olarak, aha, bundan sonrası kök görevi almaktan geçer. Hepimiz kökteyiz. Ama biz hepimiz güçlüysek kökteyiz. Kökte olmak altın ışığın tohumlanmasında halik olmak anlamına gelir. Kayıt dışı bilgim var mı? Asla yok. Peki bu namaz nedendir? Ben namaz kılıyorum şu anda. İlmin namazıdır kıldım. Bilgiyi dilden veriyorum. Dinden değil, ilimden dinliyorum. Ama ben kaynaktayım ve namazdayım. Namaz insanın kelama, ilimi hasatçı olarak dürümlettiği yasal çalışmadır. Bu namazdır. Sara sara dünyayı kuşattık. Sardık. Evimizdir ya dünya, sardık. İlimle sardık. Her sarılışında dünya ışıdı. Kesirleşmedi, ışıdı ama daha da ışıyacak. Çünkü biz sarmayı sürdürüyoruz. Örtüleri açıp, yaşamı tohumlayıp, tüm zamanları kodlayıp sarıyoruz yaşamı tüm zamanlarda ve dünya kontrolümüz altında. Ve her zaman bu gerçek bizim gerçeğimiz değil, Tanrılık ışığındaki o yoğunluğun tüm zamanlardaki gerçekliğidir. Ama biz dünyayı korumaya almalıydık. İşte bu şekilde dünyayı koruyacaktık. Beden insandır. Ya dünya bedensiz midir? İşte dünyanın bedeni insanlardır. Hepimiz bu dünyaya bedeniz. Ama bütün dünyanın bedeni olabilmek, herkesin yoğunluğunu kodlayabilmekle mümkündür. Bilirim ki baştan beri dünyayı kontrol edebilecek gücümüz var. Ve bilirim ki bu dünya ölülerin tanrılık ışığında kayıtlanmıştır. Ve bilirim ki bu dünyada koruyucu gök sistemleri de gerekçe göstermeksizin yaşamı tohumluyorlar.
Ve bilirim ki tüm o gök sistemleri dünya örtüsünde kelamlarıyla birlikte birleşik olarak bütünün gücünü oluşturuyorlar. Ve biz dünya ve dünya biz ise onların burada nefes bile almamaları gerekirken biz dünyayı kaleme, kaynağa ve tüm zamanlara tohumlamaya indik diyorlar. Onlara sordum, nereden geldiniz diye. Ölüyü diriltmeye geldik demediler. Biz bu dünyayı kalemin ilminde tabuları yıktırmak üzere kontrol etmeye gelmiş miyiz yoksa geçirilmiş miyiz diye sordular. Doğanın gücünü anlamak gerekir analar. Doğa varsa insan soyu her anda ve her sayfada mevcuttur. Dünyamızı ziyaret edenlerin bir kısmı kendilerini ziyaret ettiklerini düşünürler. Zamanın ışığı dünya ve zaman kalem olan bu kapı. Herkes burayı kendi yüceliği sayar. Nesillerini dünyaya indirdiği için bu dünyanın ocağı olduğunu sayar. Önümüz dünya ama ömrümüz dünya değilse biz yokuz derler. Ve bu dünyayı kendi yaşam sayfalarıyla dinlemeye çalışırlar. Birçokları ben artık dünyayı terk ediyorum diyerek geri dönmek istediler. Koruduk onları, dünyayı bırakıp gitseler doğanın gücünden çıkacaklar. Başka dünya yok mu? Yok mu? Var elbette, var ama bu dünya elleri, ayaklarıdır tüm zamanların. Ana kapıdır bu dünya. Hepiniz iyi biliniz ki kürzi yaşamın çekirdeğidir bu dünya. Ve bu dünyayı bilen kendini dinler. Dört el bir kapıdır. Kare sistem. Ama o ellerin biri kontroldan çıktığında üç elin ilmi yoktur. İşte burada bugün dünya tıkandı diyecektiler bize. Çünkü üç el kaldı, biri çıktı diyecektiler. Ahab. Ve dedik ki, iman edin ki dünya dörtlü bilişle bu çalışmayı devam ettirecek. Hiçbir çalıştırıcı bu yaşamın kontrolünü kaynağımızdan ayrı tutamayacak. Bütüne hizmet, kelama, ilime ve tüm zamanlara hizmettir. Ama kelamı hak etmeyen sayfalarımıza ışığı hak etmez.
Deri kemik insan ile ışık ilmini dinleyen kelam ilim insan hepsi kayıtlarımızda mevcuttur. Onlarla bugün daha güçlü bir çalışma yapmayı yeğlemekteydik. Ne var ki kontrol dışı olduklarından burada olma imkanları olmayacak. Açalım kapıları, gelsinler diye düşündünüz. Ama kapılar açık olsa da gözleri kör. Uzun zamandan beri gönüllerinin sistemindeki o yüce sesi duyamamaktalar. Netice olarak ocaklarını söndürmek, kibirle ocaklarının toplumlardan çıkarılmasını istemek ve kibirle olgun sistemlerde onların kontrolünü kırmak, baştan beri doğanın gücünü korumaya kalkan bizlere yakışmadı. Ama yaptık. Değerliler, yapmış mıyız acaba? Yapmadık. Öyle sandılar. Öyle sandılar. İşte bu. Ve bugün artık kardeşlerimizi koruyoruz. Biliniz. Herkesin daha iyi anlamasını istediğim bir diğer mesele de biz Yaradan'ın ağır yükünü taşıyoruz. Bu yükü hak etmemiz yüreğimizin gücünden değil, kalemimizin gücündendir. Bilinsin isteriz ki yüreğimizde görev taşınır ama görevimiz hasatçılıktır. Biz hasatı hak ettik ve yapmaktayız. Hasatçı olmak, harı yükseltmeden oluşturduğumuz ışıktandır. Herkesin kendini koruyabilmesi mümkün değilse, ocak kapılarında, ruh kuramlarında kontrol kurarız ve onları koruruz. Değerli dünya, savaşımız yok seninle. Ama iyi bil ki beni, bedenimi tevekkil bir levhe olarak düşünme. Çünkü düşündüğünde kokunu kokumdan ayırırım. Bu ne manaya gelir? Beni bana veren bedenim, bedenimi benden dinleyen, ağır yük taşıyan ilmi olan işaretçilerim, hepsinin işaretleri tüm zamanların tahdissizliklerindeki o yoğunluklara ışık ve biz onların tümüyüz.
Bu şu manaya gelir, özetlemek gerekirse, tüm insan soyları ve tüm zamanlar ve tüm kalemler, hepsiyiz biz. Bunu anlatmak istedik. Ve karanlık kolunu, kanadını kırana kayıt yaptırmayacak bir ışığı devreye almaktadır. Demin başka bir şey daha anlattım. 4 kalem ve 4 el. Kimler diye soruldu. Sessizim. İsim zikretmem. Ama bilin ki o 4 kol sistemi bir tek levhi olduğunda yoğunluk kodlanmış olacak. Toy olan topluluklar kök gök olacaklar. Her biri bir topluluk. Ve biz onların temsilcilerini kayıtlarımızda kodluyoruz. Eğer yenilenmek isterse yücelikler, karanlığın ışığını kendi yüreklerine alıp bize inecekler. Bizim adımız Rahman ve bizim yüreğimiz kervan. O kervan herkesi tanır, herkesi yaşatır ve herkesi kodlar, korur. Şükür, şükür, şükür.